Allah'a tevekkül edin. Geçmiş yaşandı ve bitti. Gelecek ise Allah'ın elindedir. Ona güvenin, Ona teslim olun. Onun sizin için en iyisini dileyeceğine inanın. Dokuzuncu, sabırlı olun. Geçmişin izleri bir anda silinmeyebilir. Bu bir süreçtir. Kendinize karşı sabırlı olun. Her düştüğünüzde yeniden kalkın. Her unuttuğunuzda yeniden tövbe edin. Yeni bir başlangıç. Allah'ın rahmetiyle ileriye bakmak. Kıymetli kardeşlerim, Allah Teala'nın bizden geçmişi unutmamızı istemesindeki hikmet, bizi o yükün altında ezilmekten kurtarmaktır. Bize yepyeni bir başlangıç yapma fırsatı sunmaktır. Her gün, her an tövbe kapısının açık olması, Allah'ın rahmetinin genişliği bize bu fırsatı verir. Geçmiş, sadece ders almamız gereken bir kitaptır. Okuduk, anladık. Şimdi kitabı kapatıp önümüzdeki yola bakma zamanıdır. Önümüzdeki yol, Allah'ın rızasını kazanma, salih ameller işleme, insanlığa faydalı olma yoludur. Geçmişin fısıltıları sizi durdurmasın. Şeytanın sen zaten şöyle yaptın, sen zaten busun şeklindeki vesveselerine aldanmayın. Siz, tövbe eden, Allah'a yönelen, geleceğe umutla bakan bir müminsiniz.